Sındırgı Belediye Başkanı Özgür Ertuğrul, daha önce Karadeniz'den tırla getirttiği tonlarca taze hamsiyi vatandaşlara bedava dağıtmıştı. Bu ikramları artık geleneksel hale getiren Başkan Özgür Ertuğrul, geçen yılda yine belediyeye ait alanda yetişen ağaçlardaki ayvaları toplatıp yine ücretsiz olarak vatandaşlara dağıtmıştı. Sındırgılı vatandaşların her sene büyük merakla beklediği Başkan Özgür Ertuğrul'un geleneksel ikramında bu sene ise un dağıtıldı. Başkan Özgür Ertuğrul, belediyenin kendi tarlasında ekilen ekinleri işletip un haline getirdiklerini ve birinci sınıf organik un olarak yine vatandaşlara dağıttıklarını açıkladı. Belediye hizmet binası önüne getirilen kamyondaki yirmi tonu aşkın un, onar kiloluk çuvallar içerisinde Sındırgılı vatandaşlara dağıtıldı. İzdiham yaşanan belediye önündeki un dağıtımında vatandaşlar, Belediye Başkanı Özgür Ertuğrul'a Ramazan mübarek günde evimizin mutfak ihtiyacına büyük katkı sağlayan belediye başkanımızdan ve sebep olanlardan Allah razı olsun. Daha ne isteyelim? Hizmetlerimizi alıyoruz. Bundan iyisi can sağlığı diyerek dua ve teşekkür ettiler.
E, daha önce belediyeye ait olan seksen dönüm ziraat bahçesi e, kiraya veriyordu. Biz kiraya vermedik. Bu alana e, ekin ektik. E, ekini de bir hayırseverimiz katkıladı. Ve sonuçta e, yirmi tona yakın un ürettik. Biz bunu halkımızla paylaşmak istedik. E, ve bugün de gördüğünüz gibi vatandaşlarımıza, iki bin vatandaşımıza elimizden geldiği kadar e, bu yardımı etmeye çalıştık. Tabii bu e, burada yani Sındırgı buna muhtaçtır, halk buna muhtaçtır diye bir şey yok. Belediyecilik paylaşımdır, sosyal belediyecilik budur. Onun için herkes elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Bu tür yardımlarımıza devam edecek.